Al bakalım, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler baba. Çok güzel bir saat. Gerçekten teşekkür ederim yani. <laughs> Abi bak bana ne almışlar? <laughs> Hediye aldılar. Anne benim doğum günüm. Onu niye hediye alıyorsunuz ya?
Özenir çocuk küçücük, onu da aldık işte. Ya ikinizin doğum günü. İkinizin. Ha. Kardeşini mi kıskanıyorsun? Sen kardeşini mi kıskanıyorsun?
Yani bölümü birinci bitirmek gerçekten büyük bir onur. Yani ne diyeceğimi de çok bilemiyorum.
Gel gel hadi bak abin gibi birinci ol gel. Hadi ver sen de o da çekilsin fotoğraf. Hadi. Hadi sen de ne diyeceğini bilem hadi.
Abi ben de birinci oldum. <laughs> Abi. Ve bununla beraber benim de adım tarihe yazılacak.
Tebrikler doktor.
Teşekkürler.
Gel. Gel bak abim bulmuş gel. Gel senin de adını tarihe yazdırsın. Beraber yazın.
Hans gel Bergama geçsin. Gel gel.
Ha, gel abin Hans'a vurduruyor gel. Gel yetişelim dur.
O kadar da değil.
Hans.
Hanım, bizim kızın görüştüğü falan birileri var mı, bir ilişkisi
Yok, görüştüğü kimse yok. Zaten olsa haberim olur benim. Her şeyi anlatır bana.
Ne bileyim hani bana söylemeye çekiniyordur falan da senin haberin var mı?
Tabii yani annesinden öte ben arkadaş gibiyim çocuğumla. Yani bana anlatmayacaktı kime anlatacak? Benim haberim mutlaka olurdu biri olsa. Benden hiçbir şeyini saklamaz o. Ben zaten bir haberim olsa sana falan
Gel kızım. Geç. Biz geldik hanım.
Hoş geldin bey. Kızım sen erken dönmüşsün, baban da mı döndü?
Hanım var mı bizim kızın görüştüğü falan birileri, belki benden çekiniyor?
Yok. Olsa zaten bana söyle, biz arkadaş gibi değil miyiz sen de kızım? Her şeyini anlatır bana. Ne oldu, biriyle mi gördün, ne oldu?
Genel evden aldım geldim. 4 aydır part time çalışıyormuş.
Hiç de öyle bir şey yok, tamam mı? Biz arkadaşlarla buluştuk masa tenisi oynamak için sadece.
Oynuyordunuz, pimpon topu ağzıma girince dediniz ki fırsat bu fırsat. Neden hardcore yapmıyoruz? Bu mu, bunu mu yiyoruz senaryo olarak?
Aşk olsun kızım sana, hani arkadaş gibiydik. Niye beni çağırmadın? <laughs> Oha pardon.
Ahmet ayrıldı mı? Nasıl ayrılır?
Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı?
Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet, ona da haber vereyim mi?
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nazgul bak oğlum, burada üniversite 1'deyiz. Bu Aykut amcan, şurada benim. O zamanlar küpe var.
Sarı saçlı olan kim baba?
O sarışın Ahmet amcan. Bizim...
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Sen de defol git odana. Git.
Vefalı öğrencilerim benim. Siz 5 kişi değil miydiniz ya? Bir sarışın vardı, ne oldu?
Şey hocam, o sarışın Ahmet. Ahmet yok. Ahmet yok artık. Gruptan ayrıldığı gün bir... Ahmet! Aykut ben üniversiteden hatırladın mı? Hatırladım.
Ahmet yok. Öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pezevenk Ahmet'e mi yazılıyor ne bakıyorsun?
Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin? Yok yok hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok yok şekerim hiç koyma, en sevmediğim meyve.
Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt, içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz yapıyoruz hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, 1 liranız var mı?
Ne oldu, ne yapacaksın 1 lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma. <laughs>
Ha. Sıraya. Abdülhalak.
Alo, çocuk esirgeme kurumu mu? Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır peçeteni.
Bir saniye, uzak dur çocuktan. Çekip gel yavrum sen şöyle.
Hadi bunu yapalım abi. Hadi bakalım. Ha? O aferin. O çok zeki. Ama nasıl vın yaptığım hemen arabayı böyle algılaması inanılmaz müthiş.
Ne kankalastan?
Sakız istiyor Caner'a. Sakız mı? Yok yok sakız değil. Karpuz. Karpuz diyemiyor, kakoz diyor. Kakut diyor değil mi annem biz? Kapıda kakut diyor. Kakoz mu diyorsun sen karpuza? Kakoz mu diyormuş? De yana umumu bu yakana kunu pupu yadan bozun gedi iyi ya. Dedi anlamadım. Bizim dilimizi mi biliyor diye sordu. Ben de yok yok dedim, bilmiyor. <laughs> Hadi biz vın yapalım arabayı.
Udena eke. Koka neke bunundu diye amaka davina.
Ne diyor? Paso vın vın dediğine göre benzinin fiyatından haberi yok diyor. Oldu şekerim, ben kalkayım o zaman. Nereye diyor? Korktum evime. Bir zahmet söyleyiver. Bu ne kabile olmuşsunuz ya? Amazon'da mıyım neyim? Konuşamıyorsa konuşmasın kardeşim.
Arkadaşlar bu yeni numaram. Diğerlerini silin. Artık bunu kullanacağım. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar vallahi bu son numaram. Hasan Günaşırı. Arkadaşlar bu yeni numaram. Bir kart seç ama bana gösterme. Hasan Günaşırı. Nasıl numara ama? Tam telefona kaydetmelik. Hasan Günaşırı. Kim olduğunu da bilmiyorum. Adamla tek muhabbetimiz yeni numarasını kaydetmem. Bak gene çal. Yepyeni numaralarla karşınızdayım. Hasan Günaşırı. Alo. Kardeşim bir daha numara değiştirirsen torbacı diye ihbar edeceğim seni, haberin olsun.
Bak bir tek sana güvendim anlattım. Kimseye söyleme lütfen, tamam mı kardeşim? Bak aramızda.
Yok be oğlum tamam. Ne söyleyeceğim el alem, manyak mısın ya? Biz...
Vay be. Adam kimseye anlatmadığını geldi bana anlattı. Meğer bana ne çok güveniyormuş. Ahmet bundan sonra en iyi 3 yok yok. En iyi arkadaşım benim be. Ben de artık kendime çeki düzen vereyim ya. Böyle sır tutulmaz ki. Yarın bir spora başlayayım. Bir de saç sakal falan bir düzelttireyim. Yalnız hiç sır tutacak kıyafet de yok. Alışverişe çıkmak lazım. Üf, nereden söyledi sırrı zor işmiş.
Aykut ne haber ya?
O iyidir Gürkan, senden ne haber ya?
İyi doldurmuşum bir şeyler.
Bir iki bir şey aldım.
Dün Ahmet'le oturmuşsunuz.
Aynen oturduk tüm falan.
Şeyi anlattı mı sana, bu ergenlikte fayansları yalıyormuş banyoda. Ulan ne güldüydük.
Siz ne zamandır biliyorsunuz abi?
Oo, biz çok uzun zamandır biliyoruz. Sen yeni mi öğrendin onu ya? Aa, daha ne neler.
Şeyi biliyor musun? Ahmet çok ağır <laughs> çocuğuymuş. Bir tanem sadece su içtim biliyorum ama hani bardağı yıkayıp yerine koysam. Ben mikrop olmadığını biliyorum senin ağzında. Böyle yapmana gerek yok. Ama ben biraz titizim yani biliyorsun hani üf. Ya bırak şu ben biraz titizim ayaklarını, tamam mı? Ben biliyorum seni. Düzgünce yıkadığımda da ne yapıyorsun? Gelip böyle narkotik köpeği gibi burnunu sokup en sonunda ya bu su kokuyor ben tekrar yıkayayım. Su kokuyor. Sakın bana düzgün yıkayınca falan deme. Çünkü ne zaman bulaşıkları ben yıkarım hayatım desen sonraki bir hafta boyunca yaptığım bütün yemeklerden aynı tat, aynı koku geliyor. Çünkü yıkamıyorsun. Fucking. Oo bak sen ne yapalım, senin gibi psikopat mı olalım böyle bitirdikten sonra bulaşığı? He? Böyle mor ötesi ışıkta izlerim bakalım. Olay yeri inceleme gibi bulaşık yıkayacağız 2-3 tane. Psikopat mı olalım böyle? Hayda. Pardon. Kusura bakmayın ben görmedim sizi. Geldi mi hoca, ne oldu? Yok gelmedi. Sen de mi hocayı bekliyorsun? Yok, ben fakültenin kadrolu şarapçısıyım. Evet bekliyorum tabii, ne bekleyeceğim burada? Ben de bir şey danışacaktım. Dersten sonra odama geldi adam ama yok yani. Sen bayağıdır bekliyorsun herhalde. Hangi yıldayız? Hangi yıldayız? 2017. Ben 98 girişliyim. Düşün artık ne kadar bekledim. Ya tek dersim kaldı. Şu ödevi versem mezunum ya. Ama adam dersten çıkıyor, kayboluyor. Şurada 93'ten beri bekleyen bir abi var. Dedi ki koridorda gizli bir geçit var, oradan gidiyorlarmış. Ya da dersten çıktıktan sonra kristalize olup kayboluyorlar. 98'den beri burada olunca ne kafalar ne kafalar yani. Ama bizim de kafamız güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki. Nasıl böyle?